Arkadaşlar, Asphalt 8'in 10. bölümüyle birlikte karşınızdayız. Yanımda Yiğit var. Yiğit, ne demek istiyorsun?
Like falan unutun arkadaşlar. Like atın yeter. Ama videolar devam edecek. Bu arada
Yiğit, hangisini seçeyim sence?
en sonuncuyu seç, en sonuncu en iyisidir bana göre.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Böyle taklaya gelmeyelim. Şimdi arkadaşlar bize yeni bilgisayar geliyor çarşamba günü. Bu arada serisini açacağız arkadaşlar. Hoparlör sonunda kalkıyor da bana bilgisayar geliyor. The Forest serisine başlayacağız. The Forest'ı bilenler alta yazabilir. Crafting'in söylesinler. Ben ağam geç gelebilir ama multiplayer oynamayı çok düşünüyoruz.
Multiplayer'da Yiğit senin bilgisayarında kaldırmayabilir. O düşük biraz.
Ama yani The Forest çok güzel. The Forest. Bence salgına geç.
Belki çekebiliriz. Çok az bir ihtimal çekebiliriz.
Gel. Bu arkadaşlar biz 23 Nisan değil 27 Nisan'ı kutladık.
<laughs> Aynen.
Bizim okul yüzünden. 23 Nisan değil 27 Nisan'ı kutladık arkadaşlar. Ben görevliydim. 27 Nisan'ı kutladık arkadaşlar. Herkes 27 Nisan kutlu olsun dedi.
Evet.
Hayır, 23 Nisan'ı biz erteledik. 23 Nisan yok. 27 Nisan var.
<laughs> Hala da bağlanıyor. Diğer oyuncular bekleniyor diyor. Of. Valla.
Erteledik. Aptalları sevgim. Bum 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 bum. Bum bum.
Yiğit, biliyor musun? Sen de hiç video çekilmez ha. Sen de hiç video çekemezsin bu sayede.
Çekilmez.
Biraz sessiz ol Yiğit. Hadi be, girin be, hadi be. Hay Allah'ım ya.
Arkadaşlar direksiyon var. Arkadaşlar The Forest oynamayı bilenler lütfen alta yorum atsın. Onları alabilirsek alalım lütfen. Ele bir alalım.
Hele şükür.
Hayır.
Başlayabiliyoruz yani. Turumuz iki turmuş.
Bana göre Tokyo çok güzel bir yer.
Bitirme çizgisini ya.
Beyler 51.
Arkadaşlar.
Beyler bence 51. bölge Doğucu üstüne gidelim.
Vallahi burayı da ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Taklaya gelmeyelim sonra.
Aynen.
Bizim için dua edin.
Bandiyam düzeldi mi abi?
Bandikam düzelmedi. Hala 10 dakika çekiyor.
Maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah diyebilirsiniz. Vallahi bu durumda çok güzel bir maşallahlarımız var. Öperiz ya.
Vay, birinci oldum. Aa, biz burayı oynamıştık lan sanki. Aynen, biz burayı oynamıştık.
Evet lan. Kapanıyor, açılıyor.
Evet. Taklaya gelmeyelim de ondan sonra var ya.
Sıkıntı yok.
Aynen. Yeter ki taklaya gelmeyelim.
Sen niye oradan uçmuyorsun ya?
Ya zaman kaybı ya abi.
Bana göre çok.
Uçarım.
Aa, helikoptere binelim. Daha iyi olmaz mıydı?
Helikoptere biniliyorum bunda. Niye saçmalıyorsun? Allah'ım ya.
Aa, mis gibi egzoz dumanı koktu ya.
Vallahi hadi hadi. Ya şimdi adam abi bizi taklaya getirecek diye korkuyorum, biliyor musun?
Ama arada takla farkı var oğlum, takla Murat abi.
Ya daha ben buradan bakmıyorum ya.
Bakın Murat abi bu kanalı izlerse biz onu taklit ediyoruz. Yani sevdiğimiz için taklit ediyoruz değil biz.
Evet, abonesiyim. Vallahi Murat abiyi çok seviyorum.
Evet.
Vallahi çok güzel küfürlü çekiyor. Yani
Mis gibi küfür ediyor oğlum adam. Mis mis.
adam küfürden abone kazanıyor ya.
Vallahi.
Böyle ballı adam görmedim ya. Biz de mi küfür edelim yani ya?
Bak adam ballı ya. Adam vallahi ballı. Diyorum abi sen altlara hiç bakmıyorsun. Yorum gelmiş mi?
Ben mi?
Hı.
Ya yorum atmazlar herhalde. Ben bakarım ya. Bugün bakarım.
Kaç fark attın ya?
Oğlum ya adam abi taklaya getirmesinler şimdi.
Kanka var ya bir bug oluyor kanka. Drift çekiyorsun da herkes önüne geçiyor.
Oo, bunda bug falan yok. Lag da yok, bug da yok bu arada. Haberin olsun senin.
Ha bak var bak bana bak çok oluyor bak. Bak ben şimdi drift çekiyorum.
Ya yok öyle bir şey yok.
Kanka bak bak beni dinle bak. Ben bir drift çekiyorum kanka. Bütün adamlar önüne geçiyor. Arada fark var.
Ya vallahi ben bilmiyorum ya.
Bir drift çekiyorum. Bütün adamlar önümde ya.
Bu video en uzun videomuz mu olacak bilmiyorum ama.
Yani Hayır.
Aynen. Başlaması da çok uzun sürdü çünkü.
4 kişi kalmış mühendis. Ha şuradan taklaya geldi atla ya.
Ya ne taklaya geliriz o zaman ya.
Bir de şu geminin bindiğimizi düşün. Ama oradan atla ya. Taklaya gelmeyiz ya.
Oo, kapıya bak.
Şuradan atla atla. Taklaya gelmedik.
Aynen.
Mis gibi.
Oo.
Bir de çünkü Nitro'da kazanıyorsun. O var ya.
Evet, onu o bakımdan seviyorum. O bakımdan yürüyen uçak. Hadi bas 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 oğlum.
Yürüyen uçak gibiyiz.
Birinci bitireceğim lan ben bunu. Bunu birinci bitirmezsem lan beni kesinler abi ya.
Bir de bir enkaz oluyormuş. Bir de bir enkaz oluyormuş.
Ben mi? Allah korusun. Tövbe de. Tövbe de.
Tövbe. Atla oradan kanka. Taklaya geleceğiz galiba. Yok yani.
Oley! Taklaya gelmedik arkadaşlar.
Ama birazdan taklaya geleceğiz gibi.
Yok gelmeyiz tak.
Gemide mi gidiyoruz ben bana mı öyle geliyor ya?
Oba.
Oo buradan taklaya gelmemiz. Sıkıntı yok.
Aynen buradan taklaya gelme. Allah Allah, taklaya mı geliyoruz? Allah tamam.
Allah ucundan sıyıracaklar.
Aynen ha. Taklaya geliyorduk arkadaşlar.
Murat abi iletin. Biz onu çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Evet, hayranıyız.
O yüzden onu taklit ediyoruz.
Yani taklit olmasın Yiğit, o şey gibi.
Sıkıntı yok. Evet. Sevgi duygusu yani. Taklit denmez de.
Taklit etmiyoruz. Yani onun ettiği küfürleri biz ediyor muyuz? Onun yaptığı şeyleri, çektiği videoları biz çekiyor muyuz? Hayır.
Sadece biz taklit ediyoruz yani.
Aynen taklaya Yiğit dedi yani.
Taklar. Sıkıntı yok.
Onu da herkes biliyor zaten. Taklaya gelirsek. Var ya. Aha hadi be.
Murat abi çok güzel uydurmuş ya. Abi bir enkaz yapsana.
Uydurulmamış Yiğit o. Evet arkadaşlar, Asphalt 8'in 10. bölümüyle 10. bölümünde sonlandırmış olduk bu sırada. Yine son demek istediğim bir şey var mı?
Like'a gerek yok ama like.
Like'a gerek yok. Like atın ne ya? Arkadaşlar abone istiyorum.
Yani bak bir
4 abonemiz olmuş, çok düşük.
çok güzel ama.
Lütfen beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.